Dağıtacağım, dağıtacağım. Göreceğim, göreceğim. Hepinizi göreceğim. İndir.
İyi misin? Uzun. Gel benimle. Gel.
Bir sıkıntı yok değil mi Yamaç Bey?
Yok Vartolu. Bir sıkıntı yok.
Çıkın lan dışarı! Çıkın lan!
Keseyim mi topunuzu çocuklar? Manyak mısınız lan? Ne istiyorsunuz?
Senin bir adamın var. Tavşancı. Kardeşimi kaybetti, hesap verecek.
Bekle orada sakin sakin. Bekle. Anlat bakalım sakin sakin.
Ne oluyor? Bunun bir adamı var. İndir tabancanı.
Uyuşturucu satıyor. Bir kardeşimiz öldü, benimki de kayıp.
Tamam, duydum. Emin misin?
Eminim. Tevfik söyledi. Bunun adamı. Tavşancı. Aha işte orada. Nerede lan kardeşim? Nerede lan kardeşim? Nerede kardeşim lan?
Ne konuştuk biz seninle Vartolu?
Sevgili komşularım, mahallelim. Ben buraya gelirken bir söz verdim. Dedim ki, Çukur'da uyuşturucu satmayacağım. Benim sözümden dışarıya çıkan adam... Ver onu bana. Ver onu bana. Söyle bakalım. Uyuşturucu sattın mı?
Satmadım abi.
Satmadın. Çiyan, sen çok yalan söylüyorsun. Kötü bir huy. Daha kötü olur. Sattın mı?
Sattım abi.
Sattım. Peki bu arkadaşımızın kardeşine sattın mı?
Sattım abi.
Sattım. Benim sözümden dışarıya çıkan, yediği kaba pisleyen adam benim adamım değildir. Mahallelim, buyurun. Bu adamın cezasını siz verin. Çık bakalım şimdi tavşana, tavşancı.
Tamam, tamam, dur, çekil. Tamam, dur, çekil. Metin, Kemal, götürün kahveye şunu. Sen benimle kalıyorsun. Hadi dağıl. Yürü.
Sonra padişah dönmüş adamlarına demiş ki.
Bunu hatırladın mı dede? Oğlum bana ne dedi biliyor musun? Eğer rahat durmazsan parmaklarımdan başka yerlerimi de koparacakmış. Hadi lan yamaç! Hadi baban burada lan yanında, hadi gel de kopar lan, hadi Gel de kopar! Şehadet getir dede. Gidiyorsun.
Başı siktimin gözüne. Efendim?
Abi. Affet abi. Koruyamadık. Yengeyi kaçırdılar.
Ha. Durdur arabayı. Arabayı durdur. Kemal durdur ulan arabayı! Durdur!
Gördüklerimden değil benden haber yok. Eller ehli keyif oldular, benim derdim çok. Kapıdan girsem yok, acanım bacadan girsem yok. Geriden geriye bir ses duydum, döndüm baktım yok. Gerçeklerden gerçeklere tek bir günün yok. İşlevini yitirmemiş geçkin gibisi yok. Kapıdan girsem yok, acanım bacadan girsem yok.
Şehadet getir dede. Gidiyorsun.
Demirden korksaydık trene binmezdik aslan parçası. Ver gelsin bakalım.
Ne oluyor lan?
Gel. Gelmeyeceğim mi? Peki.
Kes lan şunu! Alo!
Ne?
Kes şunu lan!
Ha pardon. Oo yine ölüler cesetler. Babacığım nasılsın? Kusura bakma. Müzik biraz yüksekti. Sen sevmezsin. E Serdar da sevmiyor baba. Acaba siz kardeş olabilir misiniz acaba? Ha, kötü şakalar.
Yamaç.
Çukur evimiz, İdris babamız.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ha, sen vardın değil mi? Serdar ne istiyorsun?
Oğlum. İyi misin lan sen?
Önümde diz çökeceksin ve özür dileyeceksin.
Yamaç!
Özür dilerim. Özür dilerim.
Lan neler yapıyorsun?
Oldu mu? Alıyor muyum Sena'yı? Alıyor muyum babamı? Bu kadar mıydı? Hadi bir şey söyle Serdar. Ah canım Serdar'ım benim ya. Parmağını kopardık ya. Hiç iyi yapmadık. Biz senin parmağını kopardık. Sen bizim sevdiklerimizi aldın. Büyük hamle ama helal.
Ne içtin oğlum sen?
Oğlum sorun da o. Hiçbir şey içmedim. Senin sayende böyle oldum ben. Yamaç. Şimdi bir oyun oynayacağız. Benim canım sıkıldı. Ben ebeyim. Seninkilerden birini seçeceğim. Oo, piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, cimlastik. Serdar eğil. Eğil. Manyak babacığım görüşürüz. Babacığım kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Serdar'ım sen de. Bak ölme arada bozuşuruz ha. Söz verdin bana lan. Çocuklar sevgi, barış, kardeşlik.
Bildiğin deli lan bu. Dede! Bu ne? Böyle bir şey olabilir mi ya? Yürü.
Beyefendi. Bizim konuyla alakamız yok. Biz de çıkabilir miyiz? Çoluk çocuk bekler evde.
Ne çıkması lan, burada kalıyorsunuz. Biz gidiyoruz.
Yemedi pezevenk.
Adam çağır, burada kalıyorsun. Yamacın aklını ikiye böleceğiz. Gerçi bölünecek fazla bir şey kalmamış ya. Telefonları da topla. Yürü.
Hay ben senin yapacağın işi aşortmanını siktiğim. Allah Allah. on iki cevapsız arama. Ya bu yamaç ne çok seviyor sen ya. Ha? Dur mesajlarınıza bakalım. Aa. Yamaç diyor ki buna uyudun mu? Siz ne yaşıyorsunuz oğlum ha? Şaka yapıyorum tas kafalı meke. Gülsene azıcık. Gülsene.
Vay efendim, kimler geldi ya?
Abi beni temizsin.
Hayırdır Celasun? Çok uzun baktın eski arkadaşına. Özledin mi yoksa? Hayırdır?
Yok abi. Ne yapmış bu yine, rahat durmamıştır kesin.
Durmamış. Celasun, sen şu elini bir uzat bakayım. Onu değil, onu değil. Öbürünü. Medet abim bugün bana gelip dedi ki, ya dedi Sadettin abi, bu Celasun sol kolunu hiç kullanmıyor. Ben de ona dedim ki, Allah Allah, hiç benim dikkatimi çekmemişti. Dedim acaba neden kullanmıyor? Neden kullanmıyor?
O elim çalışmıyor abi. Bunun o ağası olacak yamaç var ya, pezevenk. O bozdu elimi.
Ha, kol bozuk yani.
Abi inanmıyorsan sor, o da oradaydı.
Yok. Ben sana inanıyorum. Celasun iyi çocuktur dedim. Celasun sadıktır dedim. Beni arkamdan vurmaz dedim. Dedim ama bu Medet abin çok inatçı. Herhangi bir şeye ikna etmek çok zor. Her neyse. Sen bu eski arkadaşın bizim çöplüğümüzü karıştırmış. Sen söyle bakalım. Bunun cezası nedir?
Abi sizi bilmem. Ama bizim burada çok gezen adamın bacağını Kırarlar. Sonra da ibreti alem olsun diye mahallenin ortasına atarlar.
Tamam lan. Kırdım bak, kırdım, kırdım, bırak. Allah'ım manyağı. Vedat bu çocuk daha ne yapsın ya? Ha? Gel bakayım sen de böyle. Kalk. Bana bakın. Siz ikiniz de benim aslanlarımsınız. Benim yiğitlerimsiniz. Tamam. Hmm, hmm, hmm. Ne oldu? Tas kafalı geri zekalı ne oldu?